Sayın seyirciler, gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere benzin ve motorinde indirim bekleniyor. Brent petrol fiyatları ve dövizdeki değişikliklerle birlikte bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere benzin ve motorinde indirim bekleniyor. Motorinde uluslararası satışlar ve Brent petrolde yaşanan düşüşle birlikte motorinde iki lira seksen kuruş, benzinde ise bir lira otuz kuruş indirim öngörülüyor. Efendim şimdi benzinde indirime gidiliyor dedik çünkü petrol fiyatlarında da düşüş var. Eylül'ün ilk gününde yüzde üçten fazla düştü. Fed'in sıklaştırmanın, yani faiz politikalarını sıklaştırmanın, ivmenin arttığı ayda petrol üreticilerindeki gelişmeler de düşüşe katkı sundu. Ham petrol fiyatları yılın başındaki fiyatlarına kadar geriledi. Konuyu ekonomist Enver Erkan'la konuşacağız. Sayın Erkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, şimdi aslında Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte biz böyle petrol fiyatlarında rekor üstüne rekor gördük. Sanki şimdi savaş öncesine doğru çekilmeye başladı. E, Fed'in faiz artırımları bu durumu pek tabii ki destekledi. Eylül ayı içinde e, şimdi hani elli baz puan mı artırır, yetmiş beş baz puan mı artırır diye aslında ben başlamak istiyorum. Çünkü Powell'ın son açıklaması fiyat istikrarı ekonominin temel taşı dedi. Yani sanki yetmiş beş baz puana böyle sinyal çaktı gibi. Bununla birlikte petrol fiyatlarında ne olur?
Şimdi petrol fiyatları tabii aslında çok fazla değişkene bağlı ve yoğun bir şekilde arz tarafından yönlendiriliyor elbette. Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber özellikle küresel anlamda oluşabilecek bir enerji krizi endişesi itibariyle bu arz fiyatlamasını biz yoğun bir şekilde fiyatlarda artış etkisi şeklinde gözlemlemiştik. Şimdi biraz e, burada tabii Fed'in faiz arttırımları, doların güçlenmesi, doların güçlenmesi de emtia fiyatlarının aşağı doğru gerilemesi ki emtiaların hemen hemen hani e, tamamına yakını dolarla fiyatlandırılır. Bu yüzden doların güçlenmesi bu fiyatların aşağıya gelmesi e, anlamına gelir. E, bir de tabii kapıda bekleyen küresel resesyon, e, talebin e, çok düşecek olması beklentisi. Yani bunlar son dönemlerde e, fiyatlardaki düşüşleri açıklamakta. Şimdi Powell'ın son açıklamaları anlaşılan o ki Fed enflasyonu istediği patikaya oturtmadan, bu yönde gelişmeler görmeden kendini görevini tamamlamış saymayacak. Bu da elbette daha öncesinde piyasanın yapmış olduğu fiyatlamalara yeni bir bilgi olarak eklendi. Yaklaşık bir saat sonra Amerikan istihdam verileri gelecek. Eylül toplantısına kadar F O M C bir tur daha enflasyon verileri izleyecek. Görünen o ki şu var, Hani enflasyonist etkileri veya ekonomik aktiviteyi belli bir seviyenin üzerinde gösteren veriler Fed'in yetmiş beş baz puan faiz arttırmasına yönelik beklentileri hemen hemen kesinleştirir. Bunun dışında daha tersi doğrultuda veriler alınsa bile Powell'ın belirttiği gibi Fed bir aylık iki aylık gelişmelere bakmayacağı için verilerde e, bu da faiz beklentilerinde önemli bir değişikliğe sebep olmaz ve biz daha proaktif bir Fed duruşunu e, önümüzdeki aylar için e, bekliyor oluruz. Piyasada pozisyonlanmasını ona göre yapar. E, bu elbette Fed'in gerek faizleri hızlı arttırma perspektifinden geri adım atmayacağı, gerekse de faizleri düşürme konusunda da önceden tahmin edilenden daha yavaş bir eksende hareket edebileceği e, gibi bir görüşü destekleyeceği için e, dolar tarafında bence daha etkin bir fiyatlama getirir. Resesyona karşı tabii Fed neden halen bu kadar proaktif hareket ediyor diye düşünecek olursak, mesela Avrupa ciddi bir enerji krizine maruz kalacak. Bu ekonomiyi geriye götürecek. Ama Avrupa yoğun şekilde e, Rusya'nın boru hatlarından gelen e, enerjiye muhtaçken Amerika talebinin üzerinde kendi kaynaklarını üretim yapabilecek bir yetiye sahip. E, bu yüzden enerji krizi tam olarak e, bence bir gösterge olmayacaktır Fed'in yavaşlaması konusunda da. Fed sıkılaşma noktasında hareket ederek e, bu aşamadaki perspektifi koruyacaktır ki e, doların güçlenmesi hem bir anlamda aslında şu an ithal bazlı fiyatlar noktasında enflasyona yardımcı olacak bir etken sağlayacağı gibi aynı zamanda küresel anlamda da emtia fiyatlarında bir baskılanma e, getirme ihtimali olmasından dolayı e, yine aynı şekilde enflasyona yardımcı olabilecek bir durum. E, ve Fed elbette e, dışsal enflasyonu değil, kendi kontrol alanındaki enflasyonu e, istediği patikaya doğru oturtabilmek e, amacıyla şu anda tamamen ne gerekiyorsa yapılacak e, şeklinde bir anlayışa e, sahip, bir duruşa sahip görünüyor.
Peki Sayın Erkan, kısaca hemen şunları da sormak isterim. Şu an Brent petrol doksan bir e, dolar seviyelerinde, altının ons fiyatı da bin yedi yüz dolar seviyelerinde. yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışıyla birlikte biz altında ve e, petrolde daha da düşüşü görür müyüz ya da ne kadar görürüz?
Şimdi e, önemli bir düşüş gerçekleşti fiyatlarda. Ekstrasının olup olmayacağı tamamen piyasanın yeni bilgi fiyatlandırmasına e, bağlı olacak bir durum olarak görünüyor. E, tabii aynı zamanda şu da var, özellikle petrol özelinde konuşacak olursak, hani kışın ciddi bir enerji arzı sıkıntısı olabilir. E, gerek Rusya'ya uygulanan yaptırımlar, gerekse de Rusya'nın e, enerji kalkanını kullanma noktasında, enerji kozunu kullanma noktasındaki hareketleri e, çerçevesinde. Şu an G yedi ülkeleri de Rusya'nın bu yüksek petrol fiyatlarından getiri elde etmesini engellemek, gelirlerini sınırlamak için petrol Fiyatına bir tavan uygulaması yapmaya çalışıyorlar ama mesela Rusya bu tavan uygulamasını kabul eden ülkelere petrol satışı yapmayacağını açıkladı. Bu küresel piyasalardan çok ciddi anlamda petrolü götürür. Yani kışın bence çok fazla değişkenler, çok değişik dinamikler konuşuyor olabiliriz. Yani fiyatların şu an evet doların güçlenmesi ve kapıda bekleyen küresel resesyon gibi etmenlerden düşüş etkisini gözlemliyoruz ama yani bu fiyatlar her an arz koşullarının daha da kötüleşmesi ve yeni aksiyonlar itibariyle yeniden alevlenebilecek, yeniden ısınabilecek bir potansiyele sahip. Ben o yüzden şu anda piyasada belli bir yönden çok daha fazla dalgalanma açıkçası bu koşullarda beklerim.
Ee, Ekonomist Enver Erkan, katıldığınız için, paylaştığınız bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, yayınlar.
Teşekkürler, çok sağ olun. Değerli izleyenler, sıradaki haberimizde de devam edelim. bir Eylül'de sona eren av yasağı ile birlikte balıkçılar rastgele dedi. Karadeniz'de denize açılan balıkçıların ağları istavritle doldu. Sezon öncesi yüz yirmi liraya satılan istavritin kilosu elli liraya kadar geriledi.
Sezon öncesi kilosu yüz yirmi liraydı. Av sezonu açılınca elli liraya kadar geriledi. Balık sezonunun açılmasıyla beraber tezgahlarda hareketlilik başladı. Trabzon'da balıkçılar istavrit bolluğu yaşadı.
Şu an e, sezon açılışı itibarıyla yani ilk gün olmasına rağmen ince bir bolluk görünüyor. İnşallah bunun devamını diliyoruz. E, yani şu an istavrit, yarın e, ilerleyen bölümlerde palamut. İlk çıkış bandında elli lira bence çok normal.